Baba Volkan abiyle görüştüm de. Dedi yarın sabah gelen dedi, şimdi dedi toplamayın dedi, onun yaprakları maprakları hep dökülür. Dedi ben de olsa ben de toplamam. He. Tamam. Hangi makine? Ya ben her yer toplatırım. Ben girmediği yeri bırakırım.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Girme Osman amca girme.
Bir YouTube videosunda daha beraberiz. Geldik yaşlı koyunları yaymaya.
Ya Hasan sen tarif et de karışmasın dedi.
Şimdi yaylayla ilgili bir video atmıştım ben aslında e, arkadaşlar o video uzun olacaktı ama maalesef hem kameraman yoktu hem de çekimlerde sıkıntı olduğundan dolayı baya bir sıkıntı yaşadık.
Tamam. Tamam abi.
Bu kesme yapıştırma işlerini de pek beceremediğimden dolayı iyi kötü işte bir şeyler yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Şimdi de geldim. Burada koyunların önüne bir tane, hatta iki tane dilli kaval aldık. Birini beğenmedim de birisi yine iyiymiş yani.
Tamam baba.
Bu dilli kavalların birisi iyiymiş. Bir, bir de bunu deneyelim bakalım hele bundan nasıl ses oluyor.
Bir şey yok değil mi? Bırak. Yok mu? Vallahi. Bilmiyorum tamam. Tamam fırtına.
Şimdi e, arkadaşlar bu kavallarda şöyle bir şey var. Bunlar dilli olduğu için flüt tarzı yapmışlar biraz. Biraz flüte benziyor ama nota olarak biraz farklı. Tabii biz notasız kara düzen çaldığımız için hani ee, çok fazla böyle beceremiyoruz herhalde. Yani adamlar notayla bir şeyler çalıyorlar. Biz hani kara düzen çalıyoruz. Şimdi geldik, yaşlı koyunlar bir yandan yaylıyorlar. İşte dört tane zannedersem kuzu vardı içinde. Ee, diğerleri de koyunlar yaylıyorlar. Şimdi bu sene kurbanlık için e, hazırlık yapıyoruz. Allah nasip ederse kurbanlıklarımız olacak. Kurbanlık vereceğiz. Tabi kurbanlık vereceğiz ama e, bu sene her şey çok pahalı arkadaşlar. Yem inanın çok pahalı. E, ilaçlar çok pahalandı. İlaçlar da çok fark etti. Yem, biz yemden yana yakınırken ilaçlar da çok pahalandı, çok fark etti. Şimdi iki bin beş yüz diye fiyat belirleyen ee, ler olmuş herhalde. iki bin liraya da kurbanlık var arkadaşlar. Yani ama e, şimdi size şöyle söyleyeyim, şöyle izahta bulunayım. Ete ne kadar çok olursa fiyatı o kadar pahalı olur. Şimdi ucuz koyun yok değil, var. Ama yani birine bir eve dağıtacaksanız, yani birkaç eve dağıtacaksanız mutlaka etin olması lazım, iyi olması lazım. Çünkü bu Allah rızası için sonuçta kesilen bir kurban. Bunun da dağıtılması lazım. Dağıtılacaksa da birazcık etli olması lazım. Ha, kurban edilmez mi iki bin liralık hayvan? Kurban edilir ama e, eti çok az çıkar. Yani siz yemezsiniz işin açıkçası. İki eve dağıtırsınız. Yani olabileceği o kadar. Habeşlerle Beyaz Sultanları tilkiye yedirdik. Ee, bu arada. Şimdi onlar tilki yedi. Şimdi biz de dedik ki hiç olmazsa elimizde kalan grupları da evin oraya götürelim. Bakalım bir hayırlısı olsun aklımızda inşallah.
Kuzuyu nasıl güzelmiş ya sen.
Kendinize iyi bakın. Güzellikler gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Görsem bilsem göreceğim.